Malatya Vuslat T V ana haber bültenimizden herkese mutlu akşamlar sevgili izleyenler. Takvimlerimiz on dokuz Aralık Cuma gününü gösterirken bizler de huzurlarınızdayız. Gündemde yaşanan gelişmeleri sizlere aktaracağız. Malatya'da sabah saatlerinde meydana gelen tren kazasında lise son sınıf öğrencisi yaşamını yitirdi. Feci olay Özsan Sanayi Bölgesi'nde yaşandı.
Gencecik delikanlı tren hattını geçmeye çalışırken hayatından oldu. Malatya'da meydana gelen üzücü kazada on yedi yaşındaki lise son sınıf öğrencisi Buğrahan Sadıç trenin altında kalarak hayatını kaybetti. Olay sabah saatlerinde Yeşilyurt ilçesi Bostanbaşı Mahallesi Özsan Sanayi Sitesi mevkiinde bulunan tren köprüsünün altında yaşandı. Edinilen bilgilere göre karşıdan karşıya geçmeye çalıştığı öğrenilen Buğrahan Sadıç'a seyir halindeki yük treni çarptı. Kazayı gören vatandaşların ihbarı üzerine bölgeye sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Kısa sürede olay yerine ulaşan yüz on iki acil sağlık ekipleri gencin hayatını kaybettiğini belirledi. Polis ekipleri çevrede güvenlik önlemi alırken olay yeri inceleme ekipleri kaza mahallinde detaylı çalışma gerçekleştirdi. Yapılan incelemelerin ardından talihsiz öğrencinin cenazesi otopsi işlemleri için Malatya Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Öte yandan hayatını kaybeden öğrencinin stajyer olduğu öğrenilirken olayın oluş şekline ilişkin detayların netlik kazanması amacıyla soruşturmanın sürdüğü bildirildi.
Malatya Valisi Seddar Yavuz'dan çok önemli açıklamalar geldi. Son kurallarla birlikte tüm hak sahipleri evlerine kavuşmuş oluyor.
altmış dokuz rezerv alanda, dört yüz hektar alanda yaklaşık otuz dokuz bin bağımsız bölüm inşa ediyoruz.
Malatya Valisi Seddar Yavuz, Malatya'daki işçi sayısından İkizce'deki evlere, kentsel dönüşümden çarşının durumuna yönelik önemli açıklamayı T R T Malatya temsilcisi Hüseyin Kızluk aracılığıyla verdi. Vali Yavuz, yıl sonuna kadar hak sahiplerinin tamamı evlerine kavuşacak dedi.
Bugün itibariyle ilimizde altmış dokuz bin bağımsız bölümün kurasını çektik.
İlimizde hepinizin bildiği gibi Hatay'dan sonra en büyük yıkım Malatya'da gerçekleşti. Ve altmış dokuz bin bağımsız bölümün kurasını çekerek vatandaşlarımıza teslim ettik. Yıl sonuna kadar da hak sahiplerinin tamamını kurasını çekerek hemşehrilerimize teslim etmeyi hedefliyoruz.
Kentsel dönüşümde Malatya'nın son durumunu anlatan Vali Yavuz, önemli bir aşamayı geride bıraktığımızı dile getirdi.
Şehrin merkezinde önemli bir aslında hem deprem konutları hem kentsel dönüşüm kapsamında altmış dokuz rezerv alanda dört yüz hektar alanda yaklaşık otuz dokuz bin bağımsız bölüm inşa ediyoruz. Sadece aslında konutlar ve iş yerleri yapmıyoruz. Yeniden şehrin merkezini tasarlıyor, özellikle ulaşım akslarını genişletiyoruz. otuz metrelik yollar, yan yollarla beraber şehrimizin kalbi olan ticaret merkezlerini, konut alanlarını ve geleceğin Malatya'sını inşa ediyoruz.
Malatya'nın ayağa kalkması için tam yirmi sekiz bin emekçi işçi çaba gösterip zor bir alan olan inşaatta çalışıyor.
Gerek biraz önce bahsettiğim şehrin çeperinde, gerek kırsal konutlar ki kırsal köy konutları yapıyoruz malum olduğu üzere. yüz dört bin bağımsız bölüm inşa ediyoruz ve şu ana kadar bugün itibariyle yirmi sekiz bin kardeşimiz şantiyelerimizde çalışmaya devam ediyor.
Malatya Valisi ayrıca İkizce bölgesinin Türkiye'nin en büyük şantiyesi olduğunu da dile getirdi.
yirmi sekiz bin civarında konut, altı yüz altmış bir iş yeri, iki yüz elli derslik, beş cami, cemevi ve bunun yanında A S M, spor alanları, marketler, kısacası tüm sosyal dokusuyla beraber Türkiye'nin en büyük yerleşim alanı burası deprem bölgeleri içerisinde. Dolayısıyla altyapısıyla, çevre düzenlemesiyle, her yönüyle modern, uydu bir kent oluşturdu. Neredeyse şu anda küçük illerimiz kadar büyüklükte bir aslında yeni bir şehir inşa ettik.
Bilindiği gibi son bir yılda olağanüstü bir çalışmayla deprem evleri, çarşı, köy evleri gibi başarılı bir çalışmayı devletimiz milletimize sunmuş oldu. Türkmenistan'dan mektup geldi. Biz de onlara fidan yolladık. Malatya'da üretilen elli bin orman fidanı tırlarla sevk edildi.
Dost ve kardeş ülke Türkmenistan'ın e, mektupla talebi üzerine Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak
Türkmenistan bize mektup yazdı, biz de onlara elli fidan gönderdik. F A O Türkiye Ormancılık Ortaklık Programı kapsamında yürütülen Friends Projesi çerçevesinde Türkiye Cumhuriyeti Tarım ve Orman Bakanlığı ile Orman Genel Müdürlüğü işbirliğinde dost ve kardeş ülke Türkmenistan'a Malatya'da yetiştirilen elli bin adet fidan gönderiliyor.
Türkiye'den Türkmenistan'a sevk edilecek fidanların ülke genelinde yürütülen ulusal ağaçlandırma ve ekosistem restorasyonu çalışmalarında kullanılacağı bildirildi. Sevkiyatın kurak ve yarı kurak koşullara uyumlu, kuraklığa dayanıklı başta ardıç, servi ve mazı türleri olmak üzere ağırlıklı olarak iğne yapraklı türlerden oluştuğu belirtildi. Tümü tüplü ve dikime hazır olan fidanların zorlu iklim şartlarında yüksek tutma potansiyeline sahip olduğu vurgulandı. Malatya'daki Orman Fidanlık Şefliği'ndeki üretim merkezinde fidanların tırlara yüklenmesi sırasında konuşan Elazığ Orman Bölge Müdürü Yardımcısı Osman Hasırcı, kardeş ülke mektup yazdı, biz de gereğini yaptık türünden bir açıklama yaptı.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak Tarım ve Orman Bakanlığımız tarafından tahsisi gerçekleştirilen elli bin farklı türlerdeki fidanları bugün Türkmenistan'ımıza uğurluyoruz.
Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü Orta Asya Alt Bölge Ofisi'nde görev yapan ormancılık uzmanı Burak Avcıoğlu ise fidan sevkiyatını ele aldı.
Tarım ve Orman Bakanlığı arasındaki e, işbirliği kapsamında bugün e, Türkiye'den Türkmenistan'a elli bin adet fidan gönderiyoruz. Bu fidanlar e, Orta Asya'da, Türkiye Cumhuriyetlerde restorasyon, orman restorasyonu çalışmalarına katkı sağlayacaktır. Bu kapsamda elli bin adet ardıç, mazı ve servi türlerimizi, e, kuraklığa dayanıklı türlerimizi e, Türkmenistan'ın farklı bölgelerinde e, restorasyon çalışmalarına katkı sağlaması amacıyla gönder, göndermiş bulunacağız inşallah.
Yetkililer uluslararası işbirliği temelinde yürütülen bu sürecin ilgili ülkeler açısından uzun vadeli çevresel ve ekolojik faydalar üretmesinin öngörüldüğünü ifade etti.
Dilek yolu üzerinde yapımı devam eden deprem evleri tüm hızıyla sürüyor. yüz on adet köy tipi evler bitme aşamasına geldi.
Malatya'da yapımı devam eden inşaat alanlarından birisi olan ve Dilek Mahallesi yolu üzerinde bulunan deprem evlerinde hummalı bir çalışma var. Evlerin kaba ve ince işçiliğinde sona gelirken çevre ve peyzaj çalışmalarında da işçiler ve iş makineleri yoğun bir mesai harcıyor. yüz on adet olarak yapımı süren köy tipi müstakil evlerin yakın zaman içinde hak sahiplerine teslim edilmesi bekleniyor. Çelik ve beton ağırlıklı olarak depreme dayanıklı evleri Çevre ve Şehircilik Bakanlığı AFAD üzerinden inşa ediyor.
Malatya Vuslat T V olarak bölge bölge yapımı devam eden deprem konutlarının son hallerini ekrana getirmeye devam edeceğiz.
Evet, soğuklar başladı. Tepelerde kar var ama Dilek yolunun üzerinde yapılan deprem evleri çok ciddi anlamda bir emek sarf ediliyor. Şu anda görüyorsunuz isnat duvarının genişliğini. Gerçekten de büyük emekler sarf ediliyor. Her taraf şantiye gibi. Yani e, eli kulağında bitti bitecek. E, çok büyük bir emek sarf ediliyor. Bunu da söyleyelim ama evler de modern ve en güzel şekilde inşa ediliyor. E, burada yaklaşık e, şöyle baktığımızda yukarıyla birlikte aşağı yukarı yüz yüz elli tane e, burada e, deprem evleri yapılıyor ve müstakil ve e, bütün detayların en güzel de düşünülmüş.
Dilek yolu üzerinde yapımı süren evlerin bölgede ağır hasar alan depremzedelere verileceği bildirildi.
Deprem anında neler yapmalıyız diyerek eğitim verildi, simülasyon uygulandı, deprem anı yaşatıldı.
Yeşilyurt Belediyesi Afet İşleri ve Risk Yönetimi Müdürlüğü, afetlere karşı bilinçli ve hazırlıklı nesiller yetiştirmek amacıyla öğrencilere yönelik kapsamlı deprem eğitimleri vermeye devam ediyor. İlçedeki farklı okullardan gelen öğrencilerin yoğun ilgi gösterdiği eğitim programlarında deprem öncesi, deprem anı ve deprem sonrası yapılması gerekenler uygulamalı ve interaktif yöntemlerle anlatılıyor.
Peki afet nedir? Afeti kısaca afet bir olayın kendisi değil, doğrudur sonuçtur diye tanımlayabiliriz.
AFAD İl Müdürlüğü'nde görevli, alanında uzman eğitmenler tarafından verilen eğitimlerde öğrencilere depremin nasıl oluştuğu, güvenli yaşam alanlarının önemi, afet anında panik yapmadan doğru davranışların sergilenmesi, çök, kapan, tutun hareketinin doğru uygulanışıyla acil durumlarda iletişim ve tahliye kuralları detaylı şekilde aktarılıyor.
Biz AFAD'dan geldik. Ee, Yeşilyurt Belediye'mizin e, organize ettiği bu programda e, bir aradayız. Bize gerçekten risk oluşturan, tehlike oluşturan şeyler nelerdir? Bizzat yaşadık ya.
Eğitimlerin en dikkat çekici bölümünü ise simülasyon alanı oluşturuyor. Öğrenciler gerçek bir deprem anını birebir yaşatan simülasyonlar sayesinde teorik bilgilerini pratiğe dökme imkanı buluyor.
Çökelim, kapanın. Herkes
Yeşilyurt Belediyesi Afet İşleri ve Risk Yönetimi Müdürlüğü yetkilileri, afet bilincinin küçük yaşlarda kazanılmasının hayati önem taşıdığını vurgulayarak deprem eğitim ve simülasyon merkezinin sadece öğrenciler için değil, tüm vatandaşlar için önemli bir eğitim alanı olduğunu ifade ettiler. Merkezde düzenlenen eğitimlerin belirli bir program dahilinde yıl boyunca devam edeceği, okul ziyaretlerinin ve toplu eğitimlerin sürdürüleceği belirtildi. Eğitimde çocukların deprem anında neler yaşadıkları ve neler yapmaları ile ilgili görüşler de ele alındı.
Hemen dışarı çıktık. Kapının önünde e, bizim babaannemin evinde üst taraf ve alt taraf ayrı yerler. Biz kenardaydık. Kenara doğru yöneldik ve orada e, kendimizi savun, duvara siper aldık kendimizi.
O zaman bir yer belirlemiştik.
Evet.
Annemgilin odasında bir tane köşe var hocam. Yani bir şeyler düşse de orası açık kalıyor.
Güvenli bir alan oldu.
Evet hocam, biz deprem zamanı oraya gitmiştik.
Evet.
Hepimiz ailecek orada durmuştuk. Deprem durduğunda annem su getirmişti, içmiştik, hemen aşağı inmiştik.
Yeşilyurt Belediyesi Deprem Eğitim ve Simülasyon Merkezi'nde verdiği bu eğitimlerle toplumun her kesiminde afet farkındalığını artırmayı ve daha güvenli bir şehir bilinci oluşturmayı hedefliyor.
Cumhuriyet Halk Partisi Doğanşehir Teşkilatı'nda yaşanan istifalarla ilgili bugün bir basın açıklaması yaptı.
Gibi depremin yerle bir ettiği bir ilçede iğne kadar menfi bir duyguya kapılan, iğne kadar şeye kapılan, ben şahsım üzerinden diyorum, en üst makamı da verse ağzımdan, burnumdan fitil fitil gelsin, kabul etmiyorum, tasvip etmiyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi Malatya Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi Ergül Günaydın, C H P Doğanşehir Belediye Meclis Üyesi Sait Aşkın'la C H P Doğanşehir İlçe Gençlik Kolları Başkanı İbrahim Arda Dinç, partilerinden istifa etmelerinin ardından Malatya'da ortak basın açıklaması yaptı. Açıklamada istifaların kişisel değil, yönetim anlayışı ve uygulamalara yönelik ciddi itirazların sonucu olduğu vurgulandı. Ergül Günaydın çok sayıda usulsüz ve kanunsuz konulara değindi.
Liya, personel istihdamında liyakat, eşitlik ve fiili ihtiyaç kriterleri dışında hareket edilmesi, fiilen çalışıp çalışmadığı dahi tespit edilemeyen personel iddiaları. Çok sayıda taşeron işçi alınmıştır ve yasal sayının üzerine alınmıştır.
Doğanşehir Belediyesi'nin yandaşlarına araç tahsis işlerini verdiğini iddia eden meclis üyesi şu iddialarda bulundu.
Araçları belediyenin vermesinin asıl sebebi ise Murat Çağlar denen kişi seçim kampanyası döneminde kendisine ait olan minibüsünü seçim minibüsü olarak belediye başkan adayımıza o dönemki tahsis etti, şu anki belediye mevcudu başkanımıza ve bunun karşılığında da bu araçları jest olarak o şekilde yaptı. Tabii kamuoyundan duyurulunca, bu şeyler dillenince yani bırakmak zorunda kaldılar. Aksi takdirde halen o şeyler devam edecekti.
Günaydın açıklamanın sonunda C H P teşkilatına hodri meydan dedi.
Kararın Yani böyle şeyi yok. Hepsi oy birliğiyle geçti. Bundan iyi bir anlayış olmaz. Anlayış böyle olmalı. Halkın mesela Doğanşehir gibi depremin yerle bir ettiği bir ilçede iğne kadar menfi bir duyguya kapılan, iğne kadar şeye kapılan, ben şahsım üzerinden diyorum, en üst makamı da verse ağzımdan, burnumdan fitil fitil gelsin, kabul etmiyorum, tasvip etmiyorum. Ve şeye de değineyim, burada belediyenin bütün imkanlarını, bakın şeyle ilgili bizim C H P ilçe başkanı su çatıda oturuyor. Gidin evinin orayı bakın ve bunu şahitli, ispatlı belediye personeli, araç, gereç her şeyiyle yaptırıyor. Bu kabul edilebilecek bir şey değil. Orada tüyü bitmemiş insanın hakkı var. Ben bu namussuzluğa şahsım olarak zerre-i miskiye kadar ve en üst makamlarla ilgili Doğanşehir değil Malatya'nın tapusunu versin, böyle bir şahsiyetim varsa a, ne diyorsanız en ağır şeyleri ben kabul ediyorum. Kesinlikle vicdanı bir şekilde bunlardan dolayı istifa ettik. Al bir kemik sana istemişim, Türkçe tabirle biraz şey söyleyeyim. Bir kemik istemişim, vermemişler, hadi ikile çıkmışım gitmişim. Böyle bir şey yok. Doğanşehir'de de herkes tanıyor. S S K başkanlığı yapıyorum burada. Malatya'da başarımız da ortada. Kesinlikle makam mevliliğiyle ilgili bir şeyimiz yok.
C H P Doğanşehir İlçe Gençlik Kolları Başkanı İbrahim Arda Dinç ise istifasının ardından kamuoyunda kendisine yönelik ağır ithamlar yapıldığını belirterek şunları söyledi.
E, Atatürk ilke ve inkılaplarından taviz vermeyen bir cumhuriyet genciyim. Benim partime hizmet ettiğim dönemde hiçbir şekilde iş, çıkar, para, menfaat gibi bir isteğim ve beklentim olmadı. Yalnızca partimden üniversiteye gitmem dolayısıyla bir burs beklentim oldu, o da karşılanmadı zaten. Sonrasında maddi imkanlarımın iyi olmaması dolayısıyla belediyede günlük beş yüz T L karşılığı sigortasız bir şekilde çalışmak zorunda kaldım. Lavabo dahi yıkamam istenilince ben de işi bırakmak zorunda kaldım. Açık bir şekilde bana yıldırma politikası uygulanmıştır. Bunun sebebini de C H P'li olmama bağlıyorum. Doğanşehir Belediyesi'nin yaptığı hatalar doğal olaraktan partiye de mal edilmeye başlandı.
İddia ve ithamlarla ilgili gerek C H P İl Başkanlığı gerekse Doğanşehir Belediye Başkanı'nın nasıl bir cevap vereceği merak konusu oldu.
MASKİ Genel Müdürü Hekimhan'a gitti. Belediye Başkanı, siyasi temsilciler, muhtarlar ve halkla bir araya gelen Sinan Çeçen şikayetleri dinleyip bilgiler verdi.
Malatya Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi MASKİ Genel Müdürlüğü iki bin yirmi beş yılı yatırım programı kapsamında Hekimhan ilçesinde yürüttüğü altyapı çalışmalarını başarıyla tamamladı. İlçe genelinde elli üç mahallede gerçekleştirilen çalışmalarla toplam iki yüz seksen bir nokta sekiz milyon T L tutarında altyapı yatırımı hayata geçirilerek Hekimhan'ın altyapısı önemli ölçüde güçlendirildi diyen Genel Müdür toplantıda bilgiler verdi.
iki bin yirmi altı içinde yapılması gereken öncelikli işlerimiz nedir? Bunlar üzerinden bir değerlendirme yapalım. Biz her ilçe içinde bunu söylüyoruz. İlçemizdeki vatandaşın hizmet görürken bize ulaşması gereken talebinin her türlü kanallar varsa iletişim kanallarını açık tutalım diyoruz. Vatandaşımızın bize, bizden talebi neyse onu bir doğru tespit etmek istiyoruz.
Toplantıda söz alan muhtarlar bir bir talep ve teşekkürlerini sundular.
Yukarı Selimli muhtarı olarak biz MASKİ'den full artı full diyebilirim. Hani araç kampanyalarındaki gibi. Ne kanalizasyonda sıkıntımız var, ne içme suyunda sıkıntımız var. Olanları da e, sizler sayesinde Allah razı olsun hepsini giderdik. Üç tane içme suyu depomuz vardı. Onların tamir ve tadilatlarını hepsini yaptık, bu yıl içerisinde akıyor. Artı ekstra olarak da yüz elli tonluk içme suyu depomuzu şu anda kurduk. Yakın zamanda bağlanacak.
İstasyon bölgesindeki sıkıntımız basınçtan dolayı abone borularımız da sürekli patlıyor bizim orada.
Yüksek basınçtan dolayı.
Evet, basınçtan dolayı arkadaşlar belki onu vanalardan ayarlamışı belki bir kısmına kısık gelir mesela bizim.
Bu da mı merkez mahalle?
Aynı merkez yan yana beraber yani istasyon bölgesinde orada bir aboneler, abone bağlantılarımızda bir sıkıntı var borularda.
Aynı mahalle. Bakalım.
Başka da bir sıkıntımız yok. Teşekkür ederim.
MASKİ'den yapılan açıklamada bu tür programların alanlarda, ilçelerde ve kırsalda devam edeceği bilgisi verildi.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız iki bin yirmi beş yılında e, malumunuz bir lansmanda bir yatırım programı ilan ettik. Her ilçemiz için hangi mahallede ne yapacağımızı bir ilanda bulunduk. Şimdi bunların da ilgili şu an iki bin yirmi beşin sonu itibariyle bunların değerlendirmesini yapalım. Yaptığımız işler var, eksik bıraktığımız işler neler, bunlara bakalım, bunları konuşalım.
Battalgazi Belediyesi zabıta ekiplerinin sahada çalıştığını anlatan bir haber servis etti. Görüntülerde zabıtanın saha çalışmaları konu alınıyor.
Battalgazi Belediyesi Zabıta Müdürlüğü, Sivas Caddesi'nde inşaat kaynaklı yol çökmesi nedeniyle yolu geçici olarak trafiğe kapatırken sorumlu firmaya cezai işlem uyguladı. Cuma pazarında da denetimler gerçekleştirdi. Pazar yerinde dolaşan Battalgazi Belediyesi'nin zabıta ekiplerinin vatandaşa uyarılar yaptığı görülüyor. Yanlış yere tezgah açanlar, pazardaki yürüme yollarını daraltanlar gibi karelerin yer aldığı videolarda zabıtanın çalışmalarını devam ettirdiği mesajı yer alıyor.
Battalgazi Belediyesi Zabıta Müdürlüğü, ilçe genelinde vatandaşların güvenliğini ve kamu düzenini önceleyen uygulamaların sürdürüleceğini, gerekli görülen alanlarda denetimlerin kararlılıkla devam edeceğini bildirdi.
Evet, takvimlerimiz on dokuz Aralık Cuma gününü gösterirken bizler de huzurlarınızdaydık. Gündemde yaşanan gelişmeleri sizlere aktardık. Yarın hafta sonu ana haber bültenimize huzurlarınızda olacağız. Mutlu akşamlar diliyorum. Hoşçakalın.